Merhaba Atıf Bey.
Merhaba Damla.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Biz bu sefer ara vermeyeceğiz dedik ama Mersin'in sıcakları bize ara verdirtiyor. Biraz yoğunluktan dolayı.
Maalesef, evet.
Ama bundan sonra herhalde ara vermeyiz diye tahmin ediyorum. Ne dersin?
İnşallah, ben de öyle umuyorum.
<laughs> Peki.
Şimdi köşe yazınızda bahsettiğiniz enerjinin geleceği konusunu bize biraz anlatın istiyorum. Geçmişten bugüne neler değişti sizce?
Şimdi istersen köşe yazısını nerede yazdığımızdan da başlayalım.
Tabii.
12punto.com'da yayınlanacak. Tuncay Mollaveisoğlu'nun web sitesi ve projesi bence çok başarılı gidiyor online proje. O projenin teknoloji tarafındaki köşe yazarı da benim. Her hafta salı günü köşe yazıyorum. Bu haftaki köşe yazım tasarruf üzerine aslında. Tabii biraz da aslında şu enerji krizi, enerji darboğazı ve iklim kriziyle ilişkisi arasındaki bağlantıyı kurarak şöyle bir genel olarak bakmakta yarar var diye düşünüyorum. Şimdi iklim krizinde ne dedik hepimiz? Ya işte bu iklim krizi çok büyük problem. Önce hep herkes ne yaptı? Dediler ki başka bir gezegene gidelim. Ondan sonra Mars filan bakıldı falan. Sonuç itibariyle başka bir gezegene gitmek başka zamanlara kaldı gibi görünüyor. O yüzden orada dünya öyle gelişmediğini gördük. Ne oldu en sonunda? Dedik ki iklim krizi gibi bir şey var. Evet. Ve bir sıcaklık değişikliği söz konusu olacak gibi görünüyor ki başladı. Ve bunlar göçlere sebep olacak gibi görünüyor ki bunlar da başladı. İlk göç yakın bir zamanda gerçekleşti. Peki bunun devamında ne olacak sorusu gelince hepimizin aklına gelen şey sonunda şu oldu. Ya biz daha fazla ağaç ekmemiz lazım. Yani döndük başa. Yapacak bir şey, başka bir şey yok. Şimdi enerji darboğazında da benzer bir durum söz konusu. Herkes bir enerji darboğazından bahsediyor. Enerjinin çok fazla ihtiyaç haline geldiğini ve bu enerjinin karşılanamaz olabileceği bir döneme doğru gittiğimiz yolunda söylentiler var. Hatta işte bu söylentilerden dolayı önce Almanya yenilenebilir enerji kaynaklarının ağırlığını arttırmaya kalktı. Fakat bir yerden sonra yeniden kömüre ve nükleere dönme noktasına geldi. Nükleerden vazgeçtiler. Dikkat edin, çok önemli bir nokta bu. Nükleer imkanları varken Fransa ve Almanya nükleerden vazgeçti. Kömüre dönmeyi tercih etti. Çünkü kısa sürede bir süreçten geçip ondan sonra yeniden yenilenebilir enerji kaynakları, yani rüzgar, güneş gibi enerji kaynaklarını kullanmaya devam edecekler. Şimdi benim aslında konum şu, benim teorim şu. Diyorum ki insanlığın ihtiyacı olan enerji gittikçe azalıyor aslında.
Yani bir kişinin ihtiyacı olan enerji azalıyor. Yani akşam eve geldiğinizde 1980'lerde halojen lambalar yakıyordunuz. O halojen lambalar bir saatte 500 wattlık enerji harcıyordu. Şimdi evinize gelip odanızın ışığını açtığınız zaman 5 wattlık enerji harcıyor. Yani %1'e düşmüş durumda. Şimdi bu sadece aydınlanmayla ilgili bir durum değil. Isınmayla ilgili durumlarda da benzer şeyler söz konusu ve bu her tarafta geçerli olabilir noktaya geldi. Şimdi buradan yola çıkarak ben köşe yazımda diyorum ki <clears throat> devir enerji tarafında inovasyon yapılacaksa inovasyon enerjinin daha çok kullanılacağı alanlarda değil, daha az kullanılacağı alanlarda yapılması lazım. O yüzden de biraz daha enerji tasarruflu kullanan ürünlerin, yeni çıkacak ürünlerin enerjiyi daha az, daha çok tasarruflu kullanabilecek ürünler olması lazım. BYD bu konuda ilginç bir çalışma yapmış. Bir hibrit araçtan bahsediyorum. Benzinli aslında ama benzinli elektrikli. Benzin bir jeneratör olarak çalışıyor. Çok özel durumlarda elektriğe ek olarak güç üretiyor. Ama onun dışında çoğunlukla jeneratör gibi çalışıyor. Elektrik üretiyor. Elektrikten de elektrik motorları yararlanıyor. Bu sayede elektrik motorunun avantajlarını kullanırken aynı zamanda benzinin de doldurma ve hızlı doldurabilme imkanlarından yararlanılıyor. Bu ikisinin birleştiği bir şey yapmışlar. 100 kilometrede 2.1 litre. Benim şu an kullandığım MG aracım geçenlerde Ankara dönüşünde şehirler arası yolda 11 litre yakıyordu. Bunun yanında baktığınız zaman gerçekten inanılmaz bir şey. Yani 5 kat bir menzil uzamasından bahsediyoruz. Yani benim araç 400-350 kilometre civarlarında geliyorsa aynı miktardaki benzinle, yani 40 litre benzinle bu araç 2500, 400, 350, 1200, 1400 kilometre civarlarında yol yapıyor. Herhangi bir şekilde frene basmazsanız, frene bastığınız zaman biliyorsunuz dinamolar çalışıyor, elektrik üretmeye devam ediyor. Elektrik arttığı zaman da, elektrik üretimi arttığı zaman da onu da ekstra değerlendiriyor. Yani 1400-1600 kilometrelere gidecek bir enerjiden bahsediyoruz. Şimdi bu inanılmaz bir şey. Bir kere BYD'ye bravo, bunu kutlamak lazım. Bir de şu önemli konulardan birisi. Şimdi diyeceksiniz ki hepiniz yapay zeka gerçekten çok ciddi enerji harcıyor. Hatta Google Search'lerin çok enerji harcadığı söyleniyor. Elektrikli araçların elektrikli araç olma yoluna gelme noktasında bile enerjiyi çok fazla harcadığı söyleniyor. Fosil yakıtların bulunduğu fabrikalarda üretildiği söyleniyor. Bunlardan yola çıkarak şunu söyleyebilir miyiz acaba? Yapay zekanın olduğu bir ortamda enerji ciddi, ciddi oranda artacaktır. Aslında problemlerden birisi enerji Miktarı ama daha önemli bir problem var. Bizim şu anda kullandığımız, şehirlerimizde kullandığımız elektrik altyapısı, yani grid dediğimiz altyapı çok eskilere dayanıyor. Ve teknolojisi çok eski bir teknoloji. Bunun öncelikle düzeltilmesi lazım. Çünkü şu anki teknolojide yenilenebilir enerji kaynaklarını evlerinizde kullanmaya kalktığınız zaman bunu gridin içine veremez hale geliyorsunuz. Şu anki sistem bunu alabilir durumda değil. Zaten gridin içinde de enerjiyi bir yerde depolayacak sistemler de yok. Yani akıllı şehirlerin en önemli parçalarından birisi şu anda birçok şehirde, hele Mersin gibi bir şehirde inanılmaz eksik olduğunu söyleyebilirim. Öncelikle bu gridlerin toparlanması lazım. Yani dolayısıyla baktığınız zaman enerjiyle ilgili problemin aslında bir tasarruf problemi olduğunu düşünüyorum ve gridlerin en kısa zamanda toparlanması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü 1950'lerden, 1940'lardan gelen bu grid yapısı gerçekten, hatta belki 1800'lerden gelen grid yapısı gerçekten ciddi problem halinde şu anda ve iklim değişikliğiyle birlikte ısınan hava mesela Mersin'de çok ciddi gridlerin de ısınmasına ve kabloların ısınmasına, kabloların ısınarak yangın çıkarmasına sebep olabiliyor. Bunun da engellenmesi lazım. Dolayısıyla bizim bence en büyük problemimiz enerjiyi daha fazla üretmek değil, enerjiyi daha düzgün şekilde dağıtabilecek ve bu enerjiyi daha tasarruflu kullanabilecek ürünlerin çıkarılmasını sağlamak olacaktır diye düşünüyorum.
Evet, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Bugün kitap yok. Yapacak bir şey yok.
Bugün önerimiz yok.
Çünkü evet, yavaş yavaş eski düzenimize dönmemiz lazım artık. Tamam.
Tamamdır. Görüşmek üzere haftaya.
Görüşürüz.